Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çukur kazıyoruz. Ve her zamanki gibi babam yine benden önde.
Evet arkadaşlar. Kısaca oyunu anlatayım ben arkadaşlar. Çok keyifli bir oyun. Amacımız burada kazı alanı var arkadaşlar. Buradan kazarak sağ taraftaki oyunun sağ tarafındaki zemini aşağıya kadar ulaşıp oradan kupa toplayacağız. Ama tabii bunu yapmak için bazı geliştirmeler yapmamız lazım. İşte elimizde ilk başta böyle bir kazma değil de daha basit bir kazma veriyorlar. Bu kazmayı kazdıkça para kazanıyoruz her kazdığımızda. Ona istinaden şu sol tarafta Duru'cum beklesene beni. Duru hemen bastı gitti arkadaşlar oyunu anlatırken. Buradan işte ilk başta bununla başlıyoruz. Sonra diğer, işte bu şekilde ilerleye ilerleye gidiyoruz. Baltamızın gücü arttıkça daha hızlı kazıyoruz. İşte diğer oyunda olduğu gibi böyle yanımıza da bir tane evcil hayvan alıyoruz arkadaşlar. Bunlar olduğu zaman daha çok para biriktiriyoruz her kazdığımızda. O zaman oyunumuza geçip başlayalım. Durucuk nereye kayboldun sen? Öyle yapma. Şunu yapsana. En iyisini taktı. En alttaki 3 tane alabiliyorsun zaten. Bir daha tak. Ha, tamam. Evet, Duru bastı gitti. Yüzeye gel bir yüzeye. Bak.
Aa dur.
Arkadaşlar Duru yine çakallık yaptı hemen. Bastı gitti yani. Yüzeye gelir misin?
Dur.
Bence beraber kazalım Duru'cum. Ne diyorsun?
Dur bir dakika. Tamam.
Hadi yüzeye gel.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar Duru önden gitti. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Evet Duru'cum gel yanıma. Bak kazdığımız yer sıfırlanmadı.
Atlıyorum.
Hazır mıyız?
Evet.
1, 2, 3. Cumburlop atlayalım o zaman.
Aa!
Allah.
Ben yine önde oldum.
Evet.
Dur bir dakika.
Neredesin sen?
Bir tane para çantamı alalım mesela.
Neredesin ya? Kaybettim ben seni Duru'cum.
Aa!
Duru'yu gören bilen var mı arkadaşlar?
Baba ben bir kısımda olduğum için sen beni göremiyorsun.
Göremedim ben.
Niye? Ben senden öndeyim.
Ya Duru'cum yan yana kazacağız ya babacım. Altınları, mücevherleri bulacağız.
Baba ben de senin olduğun kısımdayım işte.
Heh, bir de burada böyle evcil hayvanlar çıkıyor arkadaşlar.
Evet, ben mesela bir tanesini alamadım.
X'e bastık.
Şurada.
Evet.
Ya yine arı alamadım ya.
Köpek geldi. Bakalım köpeğin kazma özelliği kaçmış. Bir sürü böyle hayvanları topladık kazarken arkadaşlar.
Ben taşa geçtim.
Duru yine her zamanki gibi bastı gitti. Çakal Carlos Duru. Oyunda sadece kazmak değil arkadaşlar. Kazarken aynı zamanda altın var, mücevher var mesela. Nerede o? Mesela deminkini çok indiğimiz için onu alamıyoruz artık. Aşağı doğru inmemiz lazım.
Yani baba hani Minecraft taşları var ya, ona benzemiyor mu?
Evet, biraz anımsatıyor.
Ya hatta şu böyle taş ve bu neydi bunun adı ya?
Desenleri ona benziyor değil mi? Minecraft desenleri. Evet bak mesela şurada bir sandık var arkadaşlar.
Yatak taşı. Bunun adı yatak taşıymış.
Sandığa doğru kazmamız lazım. Heh, aldık bak.
Bunlar benim olduğum kısım yatak taşıymış. Yatak taşı ve taş çok benzemiyor mu? Hatta tıpatıp aynısı.
Evet. Evet Duru'cum nereye kayboldun? Yine birbirimizi kaybettik ya. Bir yan yana kazamıyoruz arkadaşlar.
Sırada.
Madene girince böyle mi oluyor?
Hep sırada.
<laughs> Duru.
Evet. Minecraft'ta da mı böyle olacak acaba?
Ne?
Acaba Minecraft oynayalım mı?
Minecraft.
Evet.
Minecraft videosu gelsin mi arkadaşlar o zaman soralım. Ben çok beceremiyorum gerçi Minecraft'ta ama Duru çok seviyor.
Evet.
Azada var Minecraft.
Yani benim çok sevdiğim sayılmaz ama oynuyorum. Ama evde çok kötüyümdür. Ev yapmayı
Aha, Duru'nun hayaletini gördüm arkadaşlar. Aha burada bak. Üzerine indim mi?
ben de senin hayaletini gördüm.
Evet Duru'cum burada. Duru'cum ne kadar hızlı kazıyorsun. Bir dur bir ya. Neredesin?
Baba benim kazmam senden küçük olduğu için ama ben yine de senden hızlı kazıyorum.
Başım döndü. Duru'cum bekle beni tatlım. Şu altınları bir alalım.
Altı mı vardı ya?
Duru'nun hayaleti de kayboldu arkadaşlar. Duru aşağıda görebiliyorum. Aha.
Otomatik kazıya basayım mı?
Otomatik kazıya basma.
Basayım mı?
Basalım mı? Beraber dur bakalım.
Bastım.
O zaman ben de basarım arkadaş. Hadi bakalım. Kim daha hızlı yer yüzeyine inecek? Evet. Son katmana geldik arkadaşlar. Birazdan kazma işi bitecek. Bakalım ne olacak. Bekleyip görelim. Hop. Lan dur dur dur. Otomatik kazma işini. Ay. Durucum hala mı iniyorsun aşağıya? Ya arkadaş. Şuna bak nasıl büyük bir delik açtık arkadaşlar. Buradan atlayınca dünyanın öbür ucundan <laughs> tekrar aynı yere geliyoruz.
<laughs>
Işınlanıyoruz bak. Duru'yu görebilen var mı yine? Ha.
Yok.
Duru yine kayboldu. Otomatik kazmayı açtı tabi o. Fıt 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 aşağıya doğru kazıyor. Yakalayacağım seni Duru. Neredesin Duru?
Yakalayamayacaksın beni baba.
Aha dur. Şurada bir hayvan şeyi var. Kasası. Ne varmış? Çok dandik bir hayvan geldi ama.
Kristal ve magma geçtim ben yani magma.
Şuradaki altınları da toplayalım.
Magma. Hangi magma mı?
Evet böyle yanına inince altın havada asılı kalıyor. Biraz saçma olmuş ama yapacak bir şey yok. Tepesine inmemiz lazım arkadaşlar almamız için.
Şurada evcil hayvan var.
Evet altınları da topladık.
Sırada sıra dışı.
Elmaslar da var. Toplayın paracıkları.
Otomatik. Aa, ya dünya vardı orada.
Ha? Ne vardı?
Ya tam zamanında durduramadım otomatik kazıyı.
<laughs> En başta.
Orada dünya vardı.
Dünya mı vardı? Dünya ne ya?
Evet.
Öyle bir şey mi?
Hani dünya peti var ya senden.
Ha, dünya peti. Nereden biliyordum onun olduğunu?
Evet. Çünkü gördüm.
Ha, kasayı gördüm.
Evet. Aa, otomatik kazı yapmayacağım.
Neredeydi o? Otomatik kazı olunca şey durduramıyorsun ya.
Evet.
Yani çok geç duruyorsun, ona kadar kaçıyor yani.
Yani.
Durucum.
Kendimiz yapınca daha iyi.
Magma katında mıydı? Neredeydi o?
Bir tane daha vurduk mu? Evet. Bu neymiş bakalım arkadaşlar. Bu. Oo, magma canavarı mı? Neydi o, göremedim. Bakalım hangi pet gelmiş.
Aa, Epic geldi bana.
Epic mi?
Evet, Epic geldi.
Yakaladım mı yine? Durucum. Yüzeyde buluşalım. Bir de diğer bir yer varmış. Başka bir şehre ışınlanma varmış. Oraya gidelim mi? Kazmaya. Bakalım oranın zemini.
Olabilir.
En iyisini taklidi mi? Onu ayarlıyor Duru'cum. Hiç kendini yormana gerek yok. En yüksek puanları en başa getiriyor. Evet.
İniyorum.
Dünyanın merkezine inmek üzereyiz. Hop.
Almadım mı ben dünyayı? Aldım.
Evet Duru'cum. Hadi diğer şehre gidelim Duru'cum.
Bir dakika.
Neredesin? Yüzeye gel, yüzeye. Şurada bir yerde diğer şehre atlama kısmı vardı.
Ödüller gelmiş.
Dünya 3. Gidelim mi? Hadi diğer dünyaya gidelim. Hadi geliyor mu? Cuk cuk.
Ödüllerimi alıyorum bir dakika.
Ha, ben de toplayayım ödüllerimi. Oo, 5 tane ödül varmış arkadaşlar. Hemen toplayalım.
Ben
Alalım, alalım, alalım. Alalım. Bunu da alalım. Hepsini alalım. Haydi gel. Diğer dünyaya gidiyoruz. Duru gel.
tamam.
Gel.
Geliyorum.
Hazır mısın? Buraya gel.
Geldim.
Gel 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 gel. Hop. İkinci dünyaya gidelim.
Işınlan diyoruz.
Dünya 2'ye, tamam mı?
1, 2, 3.
Hazır mıyız? 3. Hazır.
Işınlan.
Işınlandık. Evet arkadaşlar, yeni bir dünyaya geldik. Bakalım buranın altında neler çıkacak. Hazır mıyız Duru'cum, gel. Bak Duru hemen bastı kazmaya ya. Çok çakal bir Duru.
Kazmayı durduramam dedim.
Çakal Carlos Duru. Şurada bir tane şey var gördüm. Pet.
Şurada bir şey var. Bir şey.
Pet kasası var. Acaba hayvan nasıl bir şey ki?
Aa, inanmadım. Ya.
Aa, bunun içi boş gibi duruyor ama dur bakalım. Gizli bir hayvan mı çıktı? Kaktüs. Kaktüs diye bir pet çıktı. Bakalım nasıl bir şey.
Kahve.
Lan bir dur. Yanlış yere bastık.
Şurada bir sürü şey var.
Kaktüs. Hangisi ki acaba?
Ne? Ya alamadım.
Neyse demek. Aa, kaktüs. Bak 4 4x geldi Duru.
Evet.
Artık 4 4 36. Arkadaşlar o kadar şanslıyım. Demin bana bir pet geldi. Oyunun başlarında.
Baba, bence ben artık bunun Minecraft'tan özenmiş gibi bir şey hali var. Çünkü bu bloklar, yani bunlar Minecraft bloklar.
Öyle mi?
Evet, o yüzden 10 deseni bildiğim Minecraft'ta her şey kare kare ya.
Onun desenine benziyor değil mi? Minecraft'taki blokları. Şurada görevler varmış. Bakalım başka ne varmış. Oo, 3 galibiyet alınca çevirme şeyi vermiş. Haydi bakalım. Buranın zemini daha bir farklı. Sen hangi kattasın? İkinci katmana inmiş Duru. Vay çakal Duru. Biz altın toplayacağız diye uğraşırken Duru direkt cumburlop yani arkadaşlar. İşi gücü çakallık Duru'nun. Duru'nun diğer ismi Çakal Carlos Duru.
<laughs> Şaka kare, evet.
<laughs> Değil mi Duru'cuk? Carlos. Çakal Duru.
Otomatik kazacağım ya. Böyle olmayacak. Buranın otomatiğe bağladım arkadaşlar.
O zaman ben de otomatik kazayım.
Haydi bakalım. Duru'yu göremiyoruz ama aşağıda buluşacağız inşallah.
Baba ben de senin olduğun kazmadayım.
Oo, granit kattayız. Arkadaşlar.
Baba ben de senin olduğun kattayım ve baba ben de senin aldığın kazmadayım.
Ama bizim biraz elmas toplamamız lazım. Geliştirmek için elmasa ihtiyacımız var Duru'cum. Böyle olmaz.
Kaç elmasın var?
Ha?
Kaç elmasın var?
750 sende. Oo, geliştirmelerini yapmamışsın sen Duru'cum demek ki. O hızı falan arttırman lazım.
3000 kaz.
Kazma hızı vardı ya yukarı çıkınca. Onları yapmamız lazım.
Niye?
Bu ara diğer dünyaya geçmemiz için kaç şey gerekiyor? 15 kupa. Bunu yaparsak sende kaç kupa var? 14. Tamam. Bundan sonra bir de diğer dünyaya gidelim mi?
Alır.
Onu da yapalım. Sonra videomuzu yavaş yavaş bitiririz artık. Bir kere de orada oynayalım. Evet. Bayağı zemin değişti. Bir anda Minecraft dünyasına dönmüşüz gibi oldu değil mi arkadaşlar?
Evet, Minecraft dünyasına döndük biz.
Kireç taşıymış. Bak zemine bak. Harika.
Minecraft dünyası. Minecraft.
Bu ara benim şeye ne kadar kaldı ya? Bir sonraki büyük baltayı almama. Bakıyorum. Nerede benim şey ya? Heh. 30 milyon. 30 milyar pardon. 30 milyar olursa. 2 milyar kalmış. Durun. Haydi bakalım. Bence bunu öteki şeyde yapabiliriz gibi. Hop. Lan dur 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 dur. Dur. Lan oğlum bir dur ya. Yüzeye gel. Yüzeye. Heh.
Güzel.
Durucum. Neredesin? Hadi diğer evrene gidelim. Hadi.
Bir dakika baba. Ben daha bitirmedim ki.
Nasıl bitirmedin?
18 kupa var.
Evet, bitirince hemen 3 kupa veriyor. Şuradan yükseltmelerini yapsana Duru'cum. Ben de yükseltecek ne varmış?
Tırnak gücü.
Oo, 1000 şey istiyor, onu yapamayız.
Baba tırnak gücü ne?
O kazma gücünü daha hani orada yazıyor ya, onu arttır hemen. Doldur onu.
Tırnak gücü.
Yükselt de. Bir daha bas. Tamam, bitti artık. Daha fazla yükseltemeyiz. 8. seviyeye geldi Duru. Ben gelemedim arkadaşlar. Evet, geçiyor muyuz diğer şeye?
Evet.
Hadi gel. Dünya 3'e gidelim. Gel Duru'cum. Hazır mıyız? Dünya 3. Işınlanmaya hazır mıyız? 1, 2, 3. Işınlan. Oo, yeni bir dünyaya geldik arkadaşlar. Buz devri. Sanki. Duru'cum hazır mıyız?
Evet.
Cumburlop kazalım o zaman. Bakalım buralarda ne çıkacak. Kar zemini. Burada bir şey buldum. 57 müce. Oo, şeydekilerin sayısı daha da artıyor ha bu evrende. Bakalım burada yeni bir güzel pet gelecek mi?
Hadi oğlum bir daha kazdık mı? Bu neymiş bakalım? İnek mi lan bu? Değişik bir yer. Ha, tavuk mu? Oo, kardan adam. Dur bakalım bunun petinin özelliği kaçmış. Çok az herhalde sıradan dediğine göre. Oo, kar aslanı 6x Duru. Buradaki şeyleri takip etmemiz lazım. Artık kaktüs bu da 4, o da 4. Tamam. Fark etmez.
Baba bu sefer pikik ya da mikik gelince acaba kaç verir? Baba sıradaki kazmayı alabiliyorsun. 30 milyarın oldu.
Bu neymiş? Yılan. Yılan geldi Duru. Burada çok ilginç hayvanlar var. Oha! 12x veriyor. Duru mükemmel. 12x. Buradaki bütün hayvanları bulmamız lazım demek ki. Evren arttıkça Duru'cum çok güzel hayvanlar varmış. Bir hayvan sandığı daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Neyse. Burada değişik bir hayvan var. Bu neymiş? Altın balık. Bunun şeyi düşük muhtemelen de bir bakalım. Altın balık bile 10x Duru. Oo. Bu ara yeni kazma şeyim de açıldı arkadaşlar. 30 milyarlık kazma, buz kazmasını takıyorum. Hop. Taktım. Duru'cum hazır mısın? Neredesin tatlım? Oyun giderek güzelleşiyor arkadaşlar. Başlar biraz sıkıcı oluyor ama oyun ilerledikçe daha da keyifli oluyor. Şunu otomatik kazmaya mı bağlasam? Ya neyse birazdan başlarız. Sonra şeyleri kaçırıyoruz otomatiğe takınca arkadaşlar. Evet, hangi zemine geldik? Buz katmanına geldik. Hiçbir şey de yok etrafta ya. Bütün elmasları şeyleri Duru topladı. Aha, pet yeri bulduk yine arkadaşlar. Hop. Tam üstünden kazmamız lazım yoksa atlıyoruz.
Baba ben sessiz sessiz yapıyorum.
Altın balık geldi bir tane daha.
Baba ben niye sessiz duruyorum biliyor musun? Çünkü dikkatimi dağıtmayacağım.
Oo, Duru'ya bakın. Taktik yapıyor arkadaşlar. Yine her zaman çakallık. Hile orada peşinde. 3 döndürme geldi arkadaşlar. Şansımıza ne çıkacak bakalım.
Yani
Bir de burada çevirelim. Belki burada daha güzel şey.
artık bir kere pet gelsin.
22 tane ücretsiz çevirme hakkım varmış.
Şurada hediye kutusu var.
Ya biz bunu mu istiyoruz? Şuradan daha büyük paralar ver bize.
Hediye kutusu var. Bana gel.
200 elmas.
Oo. Şurada aşağıda kristal gördüm.
100k.
Buradaki ödüller de büyümüş ha. Neyse biraz daha kazalım arkadaşlar. Burada bir sandık bulduk.
Kazıl.
235.000 altın verdi. Demek ki büyük şeylere gittikçe parkurlara oradaki şey ödüller de büyüyor. Aha. Şurada bir altın şey var herhalde. 69 mücevher yakaladık. Çok keyifli arkadaşlar oyun. Şiddetle tavsiye ediyoruz yani. O tırman ve atla videomuz vardı, umarım izlemişsiniz. O da çok eğlenceliydi. Bu da onun kadar eğlenceli değil mi Duru'cuğum?
Evet. Evet. Resmen aynısı gibi.
Evet.
İşte baba, ben böyle oyunları seviyorum.
Ben de sevmeye başladım babacığım. İlk başta biraz sıkıcı geliyor karakterin şeylerini geliştirene kadar da eşyalarını.
Geliştirince baba bak, bir kere hani senle bir oyun denemiştik. Onda boş boş çıkıyorduk. O da sıkıcıydı ama sen ilk başta sana ben o Elfay kursu tırmanma göğsünü ilk başta bunlar sıkıcı uzun sürüyor diyordun. Bir baktım,
Ha, biraz daha yüksek sesi Duru'cum.
bir bakmıştın çok eğlenceliydi.
Hı. Evet babacığım, doğru söylüyorsun. Otomatiğe geçelim arkadaşlar ya, böyle olmayacak.
Otomatiğe geçmiyor.
Yoksa bitmeyecek bu kazı işi.
Ben de otomatiğe geçiyorum.
Geç geç. Yalnız geliştirmemiz lazım. Bak daha hızlı kazıyordu aslında. Şu an bekliyor.
Ben gelişmiştim.
Her darbe vuruşu yavaşlamaya başladı.
Şurada pet.
Burada zemin tabi daha da bir şey oluyor herhalde.
Otomatik dur, dur, dur ya, dur dur, orada pet vardı.
Ne oldu? Neyi kaçır? Hadi ya. Petlerden güzel şeyler çıkıyor ya. 10x, 12x.
Oh.
Çok eğlenceli.
Ya hayır.
Arkadaşlar bu videonun part 2'si gelsin istiyorsanız part 2'sini yorumlara belirtin. Biz çok keyif aldık. Sizin için bir kez daha devamını çekeriz. Diğer şehirlerde neler varmış merak ediyoruz biz de. Evet Duru'cum, kaçıncı katmandasın sen? Oo, sen geride kalmışsın be. Ben en başa dönmek üzereyim yalnız. Haberin olsun. Bir sonraki şeye, dünyaya kaç altın gerekiyor? Onun için 75 kupa gerekiyormuş. Bayağı bir oynamamız lazım arkadaşlar onun için. Evet. Zemine varmak üzere. Şu otomatik kazıyı kapatalım. Demin peti kaçırdık zaten. Burada kazması gerçekten daha zor diğer şeye göre. Değil mi? Dünyaya göre Duru'cum.
Evet.
Evet, kupayı almak üzereyiz. Bakalım inince kaç kupa alacağız. Aha dur, şurada bir şey var. Hop. Başka hediye yok mu hediye? Hediye yok mu kardeşim? O kadar kazıyoruz ya. Yerin altına hiçbir şey koymamış namussuzlar. Çakallar.
Kaz oğlum kaz. Aha dünyaya geri döndüm Duru'cum. 20 galibiyet aldım. Aa, gördün mü? 20 kupa verdi. Ben de diyorum böyle tek tek nasıl geçeceğiz diyordum. Her bittiğinde demek ki 20 kupayla. Ben şu geliştirmeleri bir yapayım artık. Yoksa zor ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hızlı yapmamız lazım.
Ben otomatik kazıya geçiyorum.
Yükseltme için 1000 elmas istiyor. Pet mi yoksa mücevher mi? Bence evcil hayvan
Daha mantıklı.
daha mantıklı ama mücevher de önemli yani yükseltmemiz için, değil mi Duru'cum?
Aynen. Önemli. Dur artık.
Neyse pet şansı çıksın bize. Başka ne varmış burada? 75 kupa istiyor.
Otomatik kazıyı durdur.
İki sefer daha in çık yaptım mı?
Ha.
Bu neymiş?
O.
Op sandığı. He, oyunu beğen, gruba katılırsan. Bir de şurada döndürelim bakalım arkadaşlar.
Yüzde.
Böyle 300-500 bir şeyler ver artık yani. Bu ne ya? Gelsin. Ne geldi? 200. 200 kupa geldi. Neyse ödüllerimizi toplayalım biz. Ne gelmiş arkadaşlar? 2 çevirme 1500. Oo, yeni bir hayvan. Bakalım ne gelmiş. Nadir bir evcil hayvan almışız. Doğru. 20x. Mükemmel. Tamam.
Ben evcil hayvan gücümü şey yaptım.
Bir sonraki şey kaçmış bizde? 120 milyar mı?
Oy.
Bunu biraz zor yapacağız. Evet Duru'cum, artık videomuzu yavaş yavaş bitirelim mi? Bayağı bir oldu.
Evet.
Gel hadi yüzeye. Yanıma gel. Neredesin?
Bir dakika babacığım.
Kapan. Duru yüzeye gelsin arkadaşlar. Heh, buradaymış. Evet Duru'cum. O zaman konuşmamızı yapalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Like like like. Bye bye.
Görüşürüz.